Hoş geldiniz. Sayfa yüz elli biri yapıyoruz. Birinci sorumuzla başlayalım. kırk iki metre kumaştan on beş pantolon dikilmektedir. yirmi pantolon kaç metre kumaştan dikilir? kırk iki metreden on beş pantolonsa pent yazıyorum. yirmi pentten x tane x metre kumaş gerekir yirmi metre için. Ee, ne kadar çok pantolon dikmek istiyorsan o kadar kumaşa ihtiyacın vardır. Dolayısıyla bu bir doğru orantıdır. Doğru orantı olduğu için ters çarpıyoruz. kırk iki ile yirminin çarpımı, x ile on beşin çarpımı. Hocam hızlı konuşuyorsunuz derseniz lütfen yavaşlatın. Altta yavaşlatma seçeneği var. Ve şu ikisi birbirini götürdü. beşe böldüm üç, beşe böldüm dört. kırk iki çarpı dört kaldı. üçe böldüm, üçe böldüm on dört. on dört çarpı dört kaldı burada. Eşittir x. on dört kere dört yirmi sekiz, elli altı mı? elli altı tane, elli altı metre kumaş gerekirmiş. İkinci soru, aynı güç ve nitelikteki yirmi usta altı günde örüyorsa bir duvarı, beş tanesi beş usta x günde örer. E tabii ki ne kadar az işçi varsa o kadar geç biter iş. Dolayısıyla işçi sayısı azalırken bu süre uzayacak. Dolayısıyla ters orantı ters orantı olduğu için düz çarpıyorum. yirmi ile altının çarpımı, beş ile x'in çarpımı. İkisi birbirine eşit. E bu zaten dört ile beşin çarpımı ya. dört kere altı yirmi dört. Demek ki yirmi dört yazacağım buraya. Böyle hesaplayabilirsiniz. Ya da iki tarafı beşe böl. Gitti gitti dört. dört kere altı yirmi dört. yirmi dört gün. Neredeyse bir ay. on sekiz kilogram e, vişne ve yedi kilogram şeker karıştırılarak bilmem ne elde ediliyor. Bak burada şöyle güzel bir orantı var. X'in toplamı yirmi beş ya. yirmi beş kilogram reçel yapmış ikisinden. Şeker ve ama burada gerçi yok, ikisini karıştırarak reçel. Demek ki reçel bu ikisinden oluşuyor. Bunu anlayabilirsiniz. Aslında arada <laughs> sudur, şudur, budur başka şeyler de katılıyor. Neyse. Şey, yedi kilogram şeker, on sekiz kilogram vişne, toplam yirmi beş kilogram reçel yapılmış. Yani yirmi beş kilogram reçel için yedi kilogram şeker, şeker kullanılmış. yirmi beş kilogram reçel için yedi kilogram şeker kullanılmış. E, yüz kilogram için x kilogram şeker lazım. Ne kadar çok reçel yapacaksan o kadar çok şeker lazım. Dolayısıyla doğru orantıdır. Dolayısıyla ters çarpıyorum doğru orantı olduğu için. yirmi beş ile x'in çarpımı, yüzde birin çarpımı. İki tarafı da yirmi beşe bölersen dört olur burası. Demek ki dört kilogram şeker gerekiyor. Ama burada bir yanlışlık var. Böyle olmaz. Neden olmaz? Çünkü ben buraya yüzde yedinin çarpımı, buraya yedi yazmadım. yedi yüz burası. Soruyu mahvettim farkındayım ama şu an inşallah bir şey görülüyordur. yedi çarpı yüz burası. yüz çarpı yedi ya da. İki tarafı da yirmi beşe böldüm. dört çarpı yedi yirmi sekiz kilogram.
X ve Y maddelerinden oluşmuş bir karışım bu oranda karıştırılmış. Böyle verdiğine göre doğru orantı yedi yüz yirmi iki gram karışım elde etmek için kaç gram Y maddesi gerekir? E, karışım ikisini toplarsan on iki gram eder. on iki gram karışım. on iki gramdan Y'yi mi soruyor? yedisi Y. yedi gram Y. yedi yüz yirmi gramdan kaç gram Y? İçler dışlar çarpımı yaparsak ya da direkt bu altı altmış katı, bunun da altmış katını alacak, alacaksın gibi düşünebilirsin. Ya da on iki ile x'in çarpımı, yedi yüz yirmi ile yedinin çarpımı. E yine burayı on iki, burayı on ikiye böleceksin. altmış, altmış çarpı yedi olacak x. altı kere yedi kırk iki, dört yüz yirmi. Demek ki dört yüz yirmi gram Y maddesi. Buraya x yazdım da y bu arada. on ve yirmi yaşlarında iki arkadaş toplandıkları üç yüz otuz tane kestaneyi yaşları ile doğru orantılı olacak şekilde paylaşıyorlar. Her birinin payına düşen kestane sayısını bulunuz. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. on yaşındaki on x kadar, bu da yirmi x kadar. Çünkü yaşının belli bir katı kadar alacak ya. Toplam otuz x alacaklar. otuz x kestane, üç yüz altmış otuz tane kestaneymiş. İki tarafı da otuza bölersek gitti gitti x, gitti gitti on bir. X on bir. O zaman on çarpı on bir yüz on. Bu da iki yüz yirmi tane kestane alacakmış. Yani yaşının on bir katı, yaşının on bir katı. Bir esnafın beş yüz, toplam zaten üç yüz otuz. Bir esnafın beş yüz T L'ye mal ettiği bir X malını bir bölü dört oranında kar. bir bölü dört ne demek? Yüzdelerden hatırlarsanız yüzde yirmi beş demek. dörtte bir oranında karla sat, satmış. Bu ne demek? Şu demek. Ee, kar oranını şöyle buluyorduk. Harcadığı para, harcadığı para, bu karı. Kar bölü harcadığı para. bir bölü dörtmüş. beş yüz T L'ye mal etmiş, beş yüz T L harcamış. Kaç T L kazanır? dört katı, e bunun da dört katı olması ya da dörtte biri, dörtte biri olması için yüz yirmi beş olması lazım. Yani beş yüz dörde bölersek yüz yirmi beş. yüz yirmi beş T L kar elde etmiş. Demek ki altı yüz yirmi beşe satmış. yüz yirmi beş T L kar ettiyse beş yüz T L aldı. yüz yirmi beş T L'de kar etti. Demek ki altı yüz yirmi beşe satmış ki yüz yirmi beş T L kar etsin. İyi para. Ya yüzde yirmi beş zaten çok iyi kar da. beşte bir oranında zararla kaç T L'yi satmıştır diyor. beş yüz T L'yi mal ettiğini beşte bir oranında zarar. Zarar oranını da aynı kar oranı gibi buluyoruz. beşte bir zarar ettiyse beş yüz T L'de kaç T L'dir? yüz T L'dir. yüz T L zarar etmiştir. E beş yüze alıp yüz T L zarar ederse dört yüze satmış ki beşte bir oranında zarar etmiş olsun.
Bir mağaza sahibi maliyeti iki yüz T L olan bir malı önce dörtte bir oranında karla sa- satma kararı almış. Sonra kararını değiştirerek bu malı kar, karlı fiyat üzerinden dörtte bir oranında zararla satmıştır. Hocam dörtte bir karla dörtte bir zarar birbirini götürmez mi? Götürmez. E, bu yüzde yirmi beş demektir. Aynı soruyu şeyde de vardı. E, kar, zarar demeyeyim de yüzdeler konusunda da vardı. Son durumda mağaza sahibinin kar zarar durumunu bulunuz. iki yüz T L malı dörtte bir oranında karla satacak. E, dörtte birini bulayım iki yüzün. Sadeleştir elli T L. elli T L karla satarsa iki yüz elli T L'ye satar. Sonra diyor ki bu karlı fiyat üzerinden, yani iki yüz elli T L üzerinden dörtte bir oranında zarar. Bunun dörtte birini bulursun. Bu da kaç eder? yüz yirmi beş yarısı. Yani sadeleştirsen dörde böl dörde böl yüz yirmi beşin yarısı e, altmış iki buçuk mu? Yes, bu beş demek. Bu da yüz yirmi demek. altmışın iki katı, evet. altmış iki buçuk T L aynı fiyat üzerinden dörtte bir oranında zararla satmıştır. E, iki yüz elliden altmış iki buçuk T L çıkarırsan, iki yüz elli T L'den altmış iki buçuk T L'yi çıkarırsak yüz bilmem kaç olur işte. Yani elli çıkarırsak bundan on iki buçuk daha aşağısına inecek iki yüzün. Demek ki on, ilk başlangıç fiyatına göre e, on iki buçuk T L zarar etmiş olacak. iki yüz T L'ye göre on iki buçuk daha aşağıda olacak. Bundan bunu çıkarmakla uğraşmak istemiyorum. Gerçekte on beş kilometre olan bir uzunluğun bir bölü altmış bin ya da altmış binde bir ölçekte bir harita kaç santim çizebileceğini bulunuz. on beş kilometre demek on beş bin metre demek. Çünkü bir kilometre bin metredir. bir metre de kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre, milimetre. Ee, direkt şöyle de yapabilirsiniz. on, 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 on. bir, iki, üç, dört, beş tane sıfır ekleyebilirsiniz. üç, dört, beş. üçe üç ayırırsak birler bölü binler bölü bir, bir milyon beş yüz bin. Şöyle güzelce yazayım. bir milyon beş yüz bin santimetre demektir on beş kilometre. Bunun altmış binde bir ölçekli. Yani bunu altmış binde bir oranında küçültüyor. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, yüz elli bölü altı. Yani paydasını bir yazarsan yüz elli çarpı bir yüz elli. bir çarpı altı altı. yüz elli bölü altı. Bunu altıya bölersen ne olur?
yirmi beş. Demek ki yirmi beş santim görünecekmiş haritada ama gerçek uzunluğu on beş mil, milyon mu? on, bir buçuk milyon santimetre. on binde bir ölçekli bir planda dört santim olarak gösterilen bir uzaklık. Ee, on bin parçaya bölüp birini aldığında dört santim görünüyorsa on bin katı olacak dört santimin. dört santim çarpı on bin, kırk bin santimmiş gerçek uzaklığı. Ama kaç metredir diyor. Lütfen birimlere dikkat edin matematikte her zaman. yüz santimetre bir metreydi. dört yüz metre demektir. yüze bölersek. A noktası ile B noktası arası gerçekte iki bin sekiz yüz metredir. Bu mesafe bir krokide yedi santimetre gösterilmiştir. Yani gerçekte iki bin sekiz yüz metre ya da iki sıfır daha eklersek yüze çarpıp ne olur? Ee, iki yüz seksen bin santimetredir. Ama krokide yedi santim. Ee, zaten bu şöyle ölçülüyor. Gerçek uzunluk ya da gerçek uzaklık bölü, daha doğrusu şuradaki krokide uzaklığı ya da haritadaki uzaklık bölü gerçek uzaklık böyle belirleniyor. Dolayısıyla sadeleştirirsem bir, dört, bir, iki, üç, dört tane de sıfır var. kırk binde bir oranında küçültülmüş oranı. kırk bin parçaya bölüp birini alınmış. Bunu dediğim gibi böyle düşünün. iki yüz seksen bin santimetre olarak düşünün. Bir haritada dört santimetre gösterilen gerçek uzunluk. Yine kilometreyi önce metreye çevirmek için binle çarptım. Sonra yüzle çarpıp santimetreye çevirdim. iki virgül dört, daha doğrusu iki milyon dört yüz bin santimetreymiş bu. dört santimetre ile gösterilen iki milyon dört yüz bin santimetre ile gösterilirse bir virgül altı santimetreye kaçtır diyor. Bu dördün kaç katı? altı katı. Ee, şu altı katı bir, iki, üç, dört, beş tane de sıfır var. O zaman bir virgül altı santimetrede altı katı olacak. Yani ters orantı var burada da, işte katı olarak düşünün direkt. altı katı olacak. bir virgül altının altı katı. Buraya bir sürü uzun uzun sayılar yazmamak için böyle yapıyorum. otuz altının altısı elde var üç. altı kere bir altı, üç eklersen dokuz. dokuz virgül altı. Bunu bir, iki, üç, dört, beş, sıfır ile çarpacağım. bir sıfır ile çarptığımda doksan altı, iki, üç, dört, beş. Yani dokuz yüz altmış bin santimetre olacak gerçekte. Bu da kaç kilometredir? iki sıfır giderse dokuz yüz, dokuz bin altı yüz metredir. Bunu da bine bölersen dokuz virgül altı kilometre olacak. Aslında çok büyük hata yaptık kilometreyi santimetreye çevirerek. Kendi kuyumuzu kazdık diyebilir miyiz? Diyebiliriz. yüz sekiz kilometrelik uzunluğun on sekiz santimetre olarak gösterildiği haritanın ölçeğini bulunuz. Bir kağıt koyayım. yüz sekiz kilometrelik uzunluğun on sekiz santimetre olarak gösterildiği, e, haritanın ölçeğini bulunuz. on sekiz santim bölü yüz sekiz Of, yüz sekiz, yani şu karalaya karalaya hal oldum. yüz sekiz kilometre binle çarparsan o yüz sekiz bin metre demektir. Bunu da yüzle çarparsan bu santimetre demektir. üç, üç, on milyon sekiz yüz bin santimetre. on sekize bölersem, on sekize bölersem bir bölü santimetre santimetre birbirini götürür. Bunun için on sekiz kaç kere var? beş katı doksan, altı katı demek ki. bir, iki, üç, dört, beş, sıfır. Yani altı yüz binde bir oranında küçültülmüş olur ölçek. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye.